Biz bugün Genç Kimyatçılar Derneği'nde karbon gazını alınması reaksiyasını aparacağız. Bu reaksiyon için bizim bir adetimiz, bir adet yumurta ve bir adet düşürüz lazım. Bu reaksiyonu aparmak için neti yumurtanın üzerine alabiliriz. edirik. Yumurtanın üstüne geç. Ürək ki, limonun qabığı əriyir. Deməli, burada karbon qazı yaranır. Karbon baza alınırsa, yanmış qibrit söhkənir. Muhamməd karbaç, yəni bankanın sıçadır. Əgər e e e və əgər bu tip sənədlə onun demək ki, karbon qazı alınır. <laughs> <laughs>